Taşıyamıyorum, yardım et Şeref. Tut tut tut. Defne gel.
Ya.
Yavaş yavaş dökülmesin. Dökülüyor ya. Çekil Defne, çekil. <laughs> Hayır, öyle yapmayacağız Defne.
Araba.
Gel böyle anneciğim. Gel böyle.
Hadi bakayım nasıl bu su?
Defne Zeynep.
Oo, tabii.
Tamam şimdi gel bu tarafa aşkım. Gel bir kızım.
Araba.
Şeref garajını da getir anneciğim. Gel.
Karşı getirdim.
Şuraya koyalım.
Buraya.
Garajını da buraya koyalım.
Karşımı da buraya koy.
Garajı da şöyle yapalım.
Arabaları getirdim.
Deneyeceğiz şimdi. Arabalarını da getir.
Bakayım.
Hadi gel bakalım deneyelim. Öyle değil. Yanlış yaptın. Gel. Bak öyle değil anneciğim.
Ne?
Şimdi bir tanesini alacağız. Deneyeceğiz bakalım buradan geliyor mu? Bak.
Anne.
Aa, kaldı. Aa, burası yamuk oldu. Dur. Şuraya kuralım o zaman bunu. Bak burası iyi. Masanın üstünde kalsın. Bekle. Garajı buraya taşıdık. Şimdi Şeref dene bakalım anneciğim buradan. Koy bakalım bir tane arabayı. Aa, takıldı orada. Araba var ya, yavaşça. O, o araba olmaz. Hot Wheels'lardan koy anneciğim.
Nerede anne? Yüz.
Al bunu bir dene.
Bu mu?
Dene bakalım olacak mı? Oldu, gördün mü?
Halledip.
Hadi bir tane daha deneyelim mi? Şeref bir tane daha dene.
Bu ifade olacak.
O itfaiye olmaz, çok ağır geliyor ona. Oldu, gördün mü Şeref?
Oradan, oradan denmez. Var geleceğim.
Aa, yarı yolda kaldı o, olmadı o.
Evde değil mi?
O düştü. <laughs> Abi döktü Defne Zeynep. Şeref, hadi şimdi başka hangi senin en sevdiğin araba vardı şurada ya, hangisiydi o?
Bu.
Heh, ben de onu çok seviyorum işte. Onu da bir dene bakalım.
Ya.
Aa, yarı yolda kaldı ya. Olmadı.
Bunları alalım mı? Bunun içinden alalım mı?
Öyle olmaz, akar kenardan anneciğim.
Buradan alalım mı?
Ne yapacaksın oradan alıp?
Dökeceğim.
Hadi yıka arabalarını o zaman, yıka.
Alacağım. Bayağı da alacağım.
Balık tutar gibi tutuyorsun.
Aa, neredesin ya bak.
Dök abisi, dök. Dök diyor bak. Defne sen de yıka. Deneyecek misin bir daha garajdan?
Burası, buraları koyalım.
Dök bakalım.
Çok eğlenceli. Yap yap bir daha yap. Bir daha denesene şuradan. Garajdan. Dur bakayım ben seçeceğim bu sefer arabayı.
Ben seçiyorum bunu.
Bakayım. Yarıda kaldılar. Islandı diye sanırım. Islandılar ya, olmuyor ya. <laughs> Olmuyor Şeref. Arabalarını bak. Gel lan.
Dikelim mi? Bunu dikelim mi?
Yavaş kardeşine düşmesin. Bitti.
Akarsu ıslandı.
Evet ıslandı anneciğim garajı.
Nasıl sileceğiz şimdi?
Kuru bezle sileriz.
Benim pijamam ıslandı.
Aferin Defne Zeynep.
Alacağım kardeşim. Alacağım. Ah!